Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni kamera açısıyla artık tekrardan videolara başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde en son burada kalmıştık, hatta burada kalmamıştım, şurada dağın içinde kalmıştım arkadaşlar. Bu arada Assassin's Creed Odyssey oynuyoruz. Şu dağın içinde kalmıştım ama düşman bölgesi olarak saydığı için şuradan geçtikten sonra bakın sarı oldu yukarıdaki yazı.
They won't ask any questions. Best keep out of sight.
Bir sus Alexios. Şöyle aşağı inince de kırmızı olacak arkadaşlar. Şöyle beyaz yazması gerekiyormuş kaydedebilmem için, ben de o yüzden buraya geldim, kaydettim. Yani aşağıdaki mağaradan çıkıp yukarı çıktım. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada kaç okum var? Sıfır. Lan boşuna kullandım var ya. <laughs> Oyunu unutmuşum biraz. iki üç günde. Her neyse şuradan hemen göreve gidiyorum da üç yüz metre var. Ne oldu lan? Niye saldırıyor bana ya? Lan dur. Ha? Kendi kaşındı, kendi kaşındı. <clears throat> İnelim.
Phobos, go!
Gidelim. Bak bir kurt daha var şurada da. Oo, denizin ortasında. Şuradan atla aşağı şuraya hemen. Tamam, biraz canın gitti ama yapacak bir şey yok. Tamam, kamera açısına alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Normalde soldan bakardım. <laughs> Artık tam tersine geçtim çünkü buraya ikinci monitör geldi.
Hold up.
Aksi takdirde sıkıntı yaşıyorum. E, inelim bari, yüzelim. Oraya da nasıl gideceksem. Ne işi var orada görevin ya? Aa, bir dakika lan. Bizim şey vardı. Gemimiz vardı. Bu arada bu Phobos'u hiç başka bir yerde çağırmayı denemedim. <laughs> Her neyse bir göreve gidelim. Phobos acaba gemiye bizimle biniyor mu? Yoksa o kalıyor mu?
The necklace is down there.
Tamam, şuraya gideceğim, anladım. Ikaros'tan çıkalım. <laughs> Yüzmeye başlayalım. Köpek balıkları falan vardı. Zeus adacığı. Yeni mekan keşfedildi. Çok güzel. Arkadaşlar düzenli video çekmeye başlamaya çalışacağım. Biliyorum yeni yıldan sonra düzenli video atacağımı söylemiştim. iki üç gündür atmıyorum. Ama atamıyordum. O yüzden de. Çünkü kamerayı falan tekrar telefonuma geçtim. Orada köpek balığı var orada.
Bir köpek balığıyla sa- savaşacağız. E oha. E bu beni ısırıp duruyor. <coughs> Dodge'ladım mı lan? Gel böyle, gel böyle. Canın az kaldı, gel. Oh, yağmala bakayım bir. Köpek balığı yüzgeci bir tane daha var. Shift'le yukarı bir çıkayım. Boğulacağım. Çok güzel. Öbürü nerede? Şurada. <clears throat> Tamam. Gel koçum, sen de gel. Ama yeter lan. Senin de canın az kaldı. Gel. Gel. Bir şey çıktı ama göremedim. Yağmalaymış. Tamam. Yağmala her şeyi. Çok güzel. Bir tane daha mı var? Ya ne bitmez köpek balığıymış bunlar. Aa, bura altında buranın. <coughs> Korkudan bakamıyorum. Ne çıktı? Bu çok güzel kolye falan çıktı. Tamam, görev tamamlanmış. Mekan tamamlanmış. Alt konum hedefi, hazineyi aldım. Tamam. Çıkabilirim. E şimdi görev tamam mı? <coughs> Başka bir şey var mıydı acaba yağmalanacak? Köpek balığıyla dövüştüm. Çok iyi ya. Tamam, çıkalım. Phobos'u yasak bölgelerde çağıramazsın diyor da. Zaten denize nasıl çağırayım? Yanlışlıkla bastım. Tamam, yüzelim şimdi. <laughs> Phobos orada bekliyor bizi, baksanıza. Görev tamamlandı, çok iyi. Acaba biz şunları okla avlayabiliyor muyuz? Sanırım avlıyoruz. Üstünde kırmızı can barı çıktığı için. Tek oka da ölüyor. Sen, sen benim atımsın zaten. Gerek yok. Zaten dağa tırmanabiliyoruz. Şuradan çıkacağım hemen. Bu arada arkadaşlar, oda vlogum çok izlendi. Teşekkür ederim. Ama arkadaşlar burada kasa vardı. Bu kasayı aşağı yere indirdim. Zaten ya, camda yansıyormuş. Tabi siz kesik izlediğiniz için camı görmüyorsunuz oyun içinde ama videonun başında görmüşsünüzdür görenler. Yani o yüzden o kasanın olduğu yere şu an kamera geldi. <laughs> Lan bak, atıma saldırdın.
Şu oyunda şu kurt, kurtlardan çok bıktım var ya. Yürü lan işine. E, Q basıyorum bir saat. Neredesin at? <laughs> Kaçmış direkt. Kamera açısı iyi oldu ya. Şöyle atayım da tuhaf hissettim. Tuhaf değil, kötü. Lan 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 ha. Uçuyoruz zannettim aşağı bir an bu tarafı görmeyince. Güzel korktum. E bizim bu görevi bitirme şu tarafta. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ha. Korktum ya. Benim bu atı burada bir yerde salmam lazım. E geç ama şuradan da geçemiyor musun? Tamam dur. Burada ineyim. Teşekkürler Phobos. İn hadi in. Atla ya. Çok güzel. E şimdi bizim şu üç yüz altmış dört metre. Tamam, burayı temizlemiştik zaten. Burada kimse yok. Tur yani. Şu altın şeyleri alsaydık iyiydi de. Bu arada mikrofon şu ekranın alt kısmını kapladığı için şöyle eğilip bakıyorum okusayım mı? Bu işi de çözmem lazım. Şu tripodlardan almam lazım. iki üç kere aldım arkadaşlar. Hepsinde yanlış geldi. Ya bende bir sorun var ya da getirenlerde bir sıkıntı var. Benim mikrofonuma uymuyor tripod. Ki uyması gereken bir sürü, buna uyması gereken bir sürü tripod var. Uyan daha doğrusu. Uncharted'ı özledim ha böyle atlayınca. Lan dur. Yanlışlıkla basıyorum direkt. Kılıcı çekiyor ya. <coughs> E, atı çağıralım bari, iki yüz metre var. Bu at da nereden geliyor hiç anlamıyorum ha. Nerede bırakmıştım, nereden geldi? <coughs> Arada öksürüyorum da insan mıydı lan? Dur dur sakin.
Tabi sıkmayacaktım. Tepkisini merak ettim de. Gemimiz o aşağıda, çok güzel. Bir sürü görev tamamlamışım ben. Ya da tamamlamış mıyım? Şurada ok işareti, tik işareti çıkınca. E bizi buraya getirdi de öldü at. Ölmedi, çok iyi. <laughs> E hatırladım. Bur ora ora mı? Evet orası. Burada birilerini öldürmüştük. Hazine var mı? Yok, almıştık. T ilk bölümde mi neydi? İkinci bölümde miydi? Şurada saklanmıştık hatta. Aa, T öldürdüğümüz burada mı kalmış? Oha, çok iyi. E bizi niye buraya yönlendirdi bu ya? Bak escape'e bastım yine. <clears throat> Kefalonya adaları. E tamam, işaretledim şimdi ama götürmüyorum yine ona. Neresi?
Off we go now. Come on.
Allah Allah ya. Değişik bir oyun yapmışlar. Hızlan hadi hızlan. Canın az tabii senin de. Hızlanman sıkıntı. Yine uçacağım büyük ihtimal. Yok, uçmadım. Buraya da kaç kere geldim. Orada mı? Aynen orada. Yine mi alınacak bir şey var? Yine koymuşlar. Oo. Bir şey diyeyim mi? Bu oku kullanırım ben şuradan. Envantere geçeyim mi? E aynısı. İkisi de kırık mı? E, karşılaştır diyorum. Ha, bu şekilde.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.